Merhabalar arkadaşlar. Bugün yine kısa bir saçımız boyası geldi, uzadı. Onun değişimini size çekeceğim. Beyazlarımız çok. Kışın biraz koyu kullandık. Şimdi yavaş yavaş açabiliriz. Ama e, müşteri makyaj çok yapmadığı için yine çok açık bir renk istemiyorum. Öncelikle e, saçı biraz açacağım, kusturacağım öyle diyeyim. Ondan sonra kesimini yapıp boyasını yapacağım. E, açıcım arkadaşlar otuz volümle hazırlıyorum. E, kıvamını da söylüyorum. bire iki gibi hazırlanır hep açıcılar. E, şimdi saçımızı e, enseden aşağıdan başlayarak komple süreceğim. Yine enseden başladım arkadaşlar. Şöyle hemen dibe sıfır gelmeden hızlı hızlı sürüyorum. E, amacım zaten az şu koyuluğu kusturmak yani. Çok fazla açmak istemiyorum. Kısa saçta da bu şekilde şey yapabilirsiniz. Dibe getirmeden. Dibe getirdiğinizde ne olur? E, dipler çok hızlı açılır. Ondan sonra e, kafa derisi sızlamaya başlar müşterinin. İstediğiniz e, mesela daha fazla açmak istiyorsanız sizin istediğiniz ayara gelmeden yıkamak zorunda kalırsınız. Ya da cilt zarar görür. O yüzden mutlaka şu dibe ilk etapta gelmeyin. Böyle dipleri hep bırakıyoruz arkadaşlar. Şimdi saçımızı keseceğiz arkadaşlar. Ee, ne kadar eleştirenler olsa da e, ustura kesimi istiyor müşterim. Şimdi e, onu da böyle yine bir hızlı çekimle göstereyim size. E, çünkü çok uzasın video istemiyorum. E, ondan sonra boyamızı yapacağız.
E, şimdi boyalarımı hazırlayacağım arkadaşlar. Kumralın tonları. Üçünü eşit oranda kullanmayı düşünüyorum. Belki e, altı yetmiş yedi biraz fazla olabilir. E, hangi renk çıkarmak istiyorsanız, altı üç baskın olsun istiyorsanız bunu fazla kullanın. Ana ton baskın olsun istiyorsanız da bunu fazla kullanın. Yani çikolatalık yüksek olsun diyorsanız e, bunu fazla kullanın. Yani e, soruyorsunuz, gramajları sormayın. Hangisini daha ön planda görmek istiyorsanız renkleri göstereyim. E, şöyle altı yetmiş yedimiz. E, altı sıfır biliyorsunuz zaten. Şurada göstereyim. altı sıfırımız. Bir de altı nokta üçümüz. Onu da göstereyim şöyle. Ee, ben büyük ihtimalle altı yetmiş yedi ile altı sıfırı daha fazla kullanacağım. altı üçü daha az atacağım. Ee, saçımızı arkadaşlar e, boya süresi doldurduk. Bir kırk dakikayı yaptık. Şimdi yıkayacağız. Rengimiz nasıl çıkacak göreceksiniz. Evet arkadaşlar, saçımızın son hali şöyle göstereyim. Güzel tatlı bir kumral çikolata bir şey yaptık. Ee, kesimimiz de böyle size <laughs> hızlandırılmış çektim. Ee, video çok uzamasın diye. Yoğunduk. Anca çekebiliyorum saçı da, öyle söyleyeyim.